Merhaba arkadaşlar, yine mutfağımdayım. Short videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk olarak şöyle bir güzel bilgilendirme yapmak istedim. Evinizde böyle çil salan sarımsaklarınız olursa onu hemen değerlendirin. Soyun arkadaşlar. Güzelce robota alın. Bolca tuz ekleyin. Robotta çekin ve böyle saklama kabında alın. Kış boyu değerlendirin. Ben bu şekilde yapıyorum, sarımsaklarım sanki yeni gibi lezzetli oluyor gönlü güzellerim. Ne yapıyor Elmas bacınız? Yaprak sarması içi hazırlıyorum. Anamın köy usulü yaprak sarması iç harcı. Bolca soğan doğradım arkadaşlar. Köy soğanı. Onu güzelce kıpkırmızı olana kadar kavuruyorum. Sonra şöyle köy bulgurumu ekliyorum. Yeter, yaprağım zaten çok yok. Toz biberim de az kalmış. Anam köye gidince getiririm diyordum. Akıl defter değil ki, unutuyorum. Köye gittim mi Hanya'dan vuruyor, Konya'dan çıkıyor. Birini alırsak birini unutuyor. Birini alırsak birini unutuyor. Geçen bir boron orada unutmuştum. Allah'tan yedek bir boronum vardı. Asafımın. Şöyle hemen sarımsak ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, tuzu eğer bu şekilde atarsanız sarımsağınız hiçbir zaman donma yapmıyor. Buzluktan çıkardım ama don değil. Biz yaprak sarmasına bolca sarımsak ekledik. Güzel olur. Şöyle toz biberimi atacağım ama atamadım. Tek eline. Bir dakika. Toz biberimin olanını atın. Zaten biz yarın köye gideceğiz. Olmazsa gelirken getireyim arkadaşlar. Bu toz biberli tatlı olur. Tadı orada gönlü güzellerim. Şöyle yaprağım salamur olmadığı için tuzum da birazcık belli diyorum. Hepsini bir güzelce karıştırayım, harmanlayayım. İsteyen karabiber, toz biber, kimyon da ekleyebiliyor ama ben eklemeyeceğim. Söylediğim gibi annemin tarifinden yapıyorum arkadaşlar. Çocuğum böyle istedi, İbrahim'im. Şimdi bu şekilde karıştırıyorum ve biz sararken yediğimiz için azıcık da su ekleyip bulgurumu şişiriyorum canlarım. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel vloglarımı da izleyebilirsiniz. Sevdiklerinize de tavsiye edebilirsiniz. Elmas'ın hayatında kalın. Hoşça kalın.